Yaz mevsiminin gelmesiyle uğur böcekleri kayalıkların arasından gün yüzüne çıktı. Kahramanmaraş'ın simgesi haline gelen uğur böceklerini görüntülemek isteyenler iki bin iki yüz elli dokuz rakımlı Uludaz Tepesi'ne tırmandı. Yurdun dört bir yanından bölgeye giden doğa tutkunları binlerce uğur böceğini fotoğraflayıp muhteşem manzaranın tadını çıkardı.
Kahramanmaraş'taki Çimen Dağı iki bin iki yüz elli dokuz metre yüksekliğiyle eşsiz bir manzaraya sahip. Yurdun dört bir yanından bölgeye giden doğa fotoğrafçıları dağdaki Uludaz Tepesi'ne tırmanıyor. Tepeyi ziyaretin asıl sebebi ise koloniler halindeki binlerce uğur böceğini görmek. Havanın ısınmasıyla birlikte kayaların üzerinde toplanan yüzlerce uğur böceği muhteşem bir görüntü oluşturuyor. Manzarayı ve uğur böceklerini fotoğraflamak isteyenler uzun ve zahmetli bir yolculuğun ardından Uludaz Tepesi'ne ulaşıyor.
iki bin iki yüz rakımda yani böyle bir güzellik, bu kadar uğur böceğinin bir arada olması gerçekten çok ilginç bir doğa olayı. Bunu gözlemlemek için e, Konya'dan katıldık.
Uğur böcekleri, gelin böceği, yedi benekli veya uçuç böceği olarak da biliniyor. on ilden seksen fotoğrafçı ve onlarca doğa yürüyüşçüsü uğur böceklerini fotoğraflayıp inceledi.
Ben biyoloji öğretmeniyim. Aynı zamanda bir fotoğraf tutkunuyum. Ee, buraya gelip uğur böceklerini fotoğraflamak e, için gelmiştik. Hoşumuza gitti.
Gıdıklıyorlar beni. Burası gerçekten çok güzel. Ben İstanbul'dan kalkıp geldim. E, müthiş bir manzarası var. Uğur böcekleri çok güzel. E, doğası çok güzel. Kahramanmaraş'ta gezilecek çok güzel yerler varmış.
Uğur böcekleri tarım zararlılarına karşı biyolojik mücadelede de kullanılıyor.